Asansördeyim. Ben ablamdan önce indim. Şimdi ablam asansörü çağıracak yukarı. Ama benim içinde olduğumu bilmiyor. Beni aşağıda bekliyor zannediyor. İnşallah asansörü çağırır. Onu korkutacağım kız. Acık durdurayım, bayağı uzun sürecek herhalde. Geliyorum dedi ama. Uzun zamandır bekliyorum. Ama hala asansörü çağırmadı. Kapıyı örttü. Çağırdı.
Görüşü çok kötüydü.
Çok bekledim. <laughs> Çok bekledim var ya seni korkutacağım diye. Başarılı olduğuma çok sevindim.
Evet.
Yani böyle bir şey yaparken herkese başarılar diliyorum. <laughs>
Ama ama ters tepki vermedim, güzel oldu.
Ya evet, teşekkür ediyorum sana. <laughs>